Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ay, kaldığımız yerden diyorum arkadaşlar ya. Neydi ya? Heh. Arkadaşlar, yeni oyun yükledi. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Neyse, video beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, oyunun amacı yolun sonuna kadar gitmek. Böyle şekilde. Burada fren var. Benzin diye var. Bir de eğer araba ters takla veya bir şekilde düşerse arkadaşlar, yani kaybetmiş oluyoruz doğrusu. Allah. Yavaş. Şuna benzin. Hop. Aldık. Düşme düşme. Güzel. Hop. Hop. Böyle yavaş yavaş arkadaşlar, acele etmeden. Aslında kolaymış lan. Ben bitiririm ki. Evet, böyle. Aa ya, ben orada hata yaptım arkadaşlar. Neyse ya. Rekor 515 metre 6 taş. Oo, baya bir iyi para verdi. Bu ne? Aşamalar da varmış burada. Düzenle, araç, maraç falan var. Ya bir sürü şey var. Düzenle desek. Şuna bak. Bir de şuna. Paramız yetmiyor ya. Neyse, başla. Yavaş ya. Direkt uçuyorum ben. Woohoo. Çok güzel var ya oyun. Ben beğendim bu oyunu ha. Allah. Eyvah eyvah.
Şu olduğumuz yer orada. Şu sarı şey var ya, orada ölmüştük en son. Oraya geçebilecek miyim bilmiyorum. Orada daha yavaş gideceğiz ha. Bas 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 bas. Hop bas. Çok yaklaştık. İlk yokuşlar. Yeni rekor. Ya abi ya ama ya. Çok zor burası arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz ki de? Of, bayağı bir zor var ya. Şunları da yaptık. Arkadaşlar ben biraz ilerledim. Arkadaşlar birazcık ilerledim. Buraya kadar geldim. Şu anlık. Hadi ya. Hadi. Hop. İşte en zor. Ya aman ya yeter. Arkadaşlar bu ne ya? Çok zor burası ya. Hem de bayağı bir zor ya. Bu ne? Ha. Bu ne ya? Yok, ben onları almam. Mağaza yok, girmesin. Arkadaşlar sanki şansımı deneyeceğim. İnşallah yapabiliriz sizinle birlikte arkadaşlar. Hadi bakalım. Ananı ananı ama ya. Ya. Evet. Hadi hadi. Düşme. Çok zor ya. Ya benzini niye almadı ha? Almış.
Vay, almasaydı vallahi döverdim ha oyunu. Hoppala. Evet, burada yavaş. Sakin. Evet arkadaşlar. Hadi. Gidiyordu gidiyordu, gitme. Ya ama basıyorum ya. Arkadaş, orada geçebilen varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Birinci bölüm buraya kadar olsun bence arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Görüşürüz ve bye bye.